Hadi gelin şu okul konusuna bir geri dönelim. Okulda başarılı olmak için yapılmadığımız çok aşikar gibi gözüküyor. Bilmem farkında mısınız? Çünkü şöyle bir tecrübemiz vardır ki araştırmalar da bunu çok doğruluyor. Mesela IQ diye bir ölçüm var biliyorsunuz. İşlemsel zekamızı ölçüyor. Mesela yüksek IQ'lu bir çocuğa sahip olmak havalı değil mi? Aileler böyle bizim çocuk üstün yetenekli. Benden dolayı. Hocam bununla ne yapacağız diye soruyor ama böyle bir tatmin gülümsemesi var, aklınız durur. Halbuki o üstün yetenekli çocuk işi uğraşanlar bilirler sevgili dostlar, uzmanlar. Çok zor bir konu. Yani hayata adapte olmaları bile çok zor. IQ bizim için niye önemli? Eğitimde başarıyı sağlıyor çünkü. O sınavlara kadar hatırlıyorsunuz, hızlı işlem yapıyorsunuz falan. Bugün yapay zeka bizi kat kat katlamış olsa da IQ işinde hala bazılarımız o şeyi bırakamadık. Yani IQ'yu çok seviyoruz. Çünkü okulda başarılı olmak bize havalı diye öğretildi. Okulda başarılı olmanın hayat başarısıyla ne kadar ilişkili olduğuna dair belleğinizi bir yoklar mısınız? Muhtemelen aramızda okulda çok başarılı olan arkadaşlar da vardır. Ya da öyle olan arkadaşları vardır. Bir baksınlar bakalım, okulda başarılı olan herkes rock'n'roll bir hayat mı yaşıyor yani? Böyle mi çalışıyor bu iş? Buyurun.
Çağla ben, merhabalar hocam.
Çağla merhaba.
<laughs> Severek takip ediyoruz öncelikle. Çok mutluyum burada olduğum için.
Eyvallah, hoş geldiniz. Sağ olun.
Benim sorum şöyle olacak. Siz hani başarıyla alakası var dediniz. Çünkü hani IQ'su yüksek bir işte öğrenci aslında başarılı olabilecek potansiyel bir öğrenci demek. Ama peki bu IQ testleri neye göre hazırlanıyor? Kim bunları hazırlayan? Hani bununla ilgili yanlış hatırlamıyorsam, hani çok da hatırlamıyorum gerçekten. Ama hani Amerika'da yapılan bir test olarak biliyorum. Ve mesela bununla ilgili bir çalışma yapılıyor. Afrika'daki çocuklar üzerinde aynı test uygulandığında Amerika'dakiler farklı bir eğitimden, farklı bir kültürden, öğretiden geçerek Afrikalılar da çok farklı tabii ki hani Türkiye'de de muhtemelen öyle sonuçlar doğuracak bir şey. Farklı çıkıyor sonuçlar. Hani bu neye göre hazırlanıyor ve neye göre biz başarılıdır bu öğrenci diye potansiyel belirliyoruz? <laughs> Sormak.
Bu soruyu çok fazla sorarsan psikoloji bölümünün yeni binasını komple indirirsin aşağı, söyleyeyim sana. Bu sorular arızalı sorular. Çünkü bizim yaptığımız bütün test ve ölçümler hipotezlerimize, yani ön kabullerimize dayanır. Biz deriz ki şu şöyle çalışıyor olmalı. Biraz deneriz, ha öyleymiş gibidir deriz, okeyleriz kendimizi. Sonra da onu ölçmek için bir takım testler hazırlarız. Mesela 1960'lardan, 50'lerden 60'lardan itibaren insanın bir bilgi işlem makinesi olduğu konusunda davranışçılık dediğimiz psikoloji ekolünün de beslediği böyle bir damar vardı. Dediler ki işte şunu öğretirsen bu olur. Yani şu kadar benzin, bu kadar menzil gibi bir insan tarif ettiler. Sen bilgileri yükle, işte vitamini güzel ver, bilmem ne yap. Bu çocuğa şunları öğretirsen başarılı olur ve bunu ölçebilecek testler ihtiyacı doğdu. IQ testi bir tane değil, bir sürü IQ testi var. Bildiğim kadarıyla 1960'lardan beri geliştiriliyor. 80'lerde, 90'larda çok acayip yeni versiyonları çıktı. 500-600 soruluk böyle Ya bunu insan yiyecek diyeceğiniz testler var. Yani nasıl çözeyim falan diye. Ben bir tanesini çözdüm. Daha da elimi sürmem. Onda da çok ortalama zeka çıktık mesela. İşlemsel zeka diye bir şeyin insanın başarısının temelini oluşturduğunu kabul eden bir yaklaşıma göre hazırlanmış testlerdir. Ve maalesef kültürel çok fazla öge içerir. Bazı testlerde mesela meşhur bir psikoloji deneyi vardır, duymuşsunuzdur. İşte çocuklara zekalarını test etmek için küçük çocuklara işte bizim kültüre göre uyarlayalım. Çay bardağı, ince belli çay bardağı, çay tabağı ve kaşık veriyorsunuz. Yanına da şeker koyuyorsunuz. Çocuğun biri alıyor, işte tabağın içine bardağı koyuyor, içine şekeri atıyor, içine de kaşığı koyuyor. Veriyorsun 100 puan. Öbür çocuk geliyor, tabağı bir yere fırlatıyor, kaşığı atıyor, bardağı alıyor, ters çeviriyor. Veriyorsun eksi 2 puan. Sonra bakıyorsun bu çocuğun ailesinde bir hiç çay içilmemiş, çocuk çay bardağı görmemiş. Bir başka çocuğun ailesinde çay tabağı var sadece, evde tabak altlığı yok. Yani öyle bir şey kullanmıyorlar. Bir tanesinin evde kimse şeker atmadığı için kaşık kullanılmıyor. Çocuk bunları görmediği için çocuğa geri zekalıymış muamelesi yapmamıza neden olan testlerimiz bile var. Dolayısıyla böyle baktığınızda çok kültürel, çok durumsal ve çok dar bir alanı ölçen bir test. Ama bu test neyi gösteriyor? Bu tip testler, işlemsel zekanız yüksekse okulda iyi skor alacaksınız. Bunun tartışması yok. Hakikaten öyle. Peki okulda en yüksek notları alanlar her zaman hayatta en başarılı olanlarımız mı acaba? Bir düşünelim. Bizim okul birincileri ne yapıyor şu anda bilmiyorum mesela. Ya illa başarılı olmak için benim bilmeme gerek yok. İnşallah iyi bir şeyler yapıyorlardır ama bildiğim örnekler var. Yüksek IQ hayatta başarıyla genellikle negatif korelasyon gösteriyor. Yani ters ilişki var arasında. Çünkü mesela nasıl ki çok iyi müzik kulağı olan insanlar nadiren müzisyen olur. Çünkü absolut kulak dediğimiz bir şey var. Notalar arasındaki en ufak sorunu algıladığı için standart müzik bile dinleyemiyor. Azap haline geliyor onun için. Her şeyi mükemmel istiyor. Halbuki müzik mükemmel değildir. Hayatta da işlemsel zekanız çok yüksek olunca insani sorun ve mantıksızlıklara katlanamıyorsunuz. Ve en önemli başarı kriteri olan diğer insanlarla beraber hareket etme beceriniz sekteye uğruyor. Yüksek IQ'lu, deha bir insanı kafanızda bir resmetsenize. Böyle gece kulübünde eğleniyor mudur? Arkadaşlarıyla sinemaya mı gidiyordur? Deha ne yapar? Kukumav kuşu gibi düşünür, obsesif gibi çalışır değil mi? Deha böyle bir şeydir. Sosyal ilişkilerden çok ciddi yalıtılır bu tip insanlar. Tabiatları itibariyle. Çünkü sevdikleri konuyla uğraşmayı insani problemlerle boğuşmaya tercih ederler. Bu kadar basit. Dolayısıyla bu hayatta başarı açısından o yüzden çok çalışan bir şey değil.
Yeni yeni anlamaya başladık. 90'larda kitabını yazdılar duygusal zeka diye. Ama orada da işte işlemsel zekadan çıktık. O yeni bir tanım bulduk. Her şeyi duygusal zeka zannetmeye başladık. Yazık, Daniel Goleman kendisi dedi yavaş olun o kadar da değil falan filan diye ama biz böyle seviyoruz. Bir tane açıklama buldu mu karışıklığı makineye indirgemeye bayılırız. Anlamıyoruz ya insanı. Bir tarif buldu birisi. Oh oh bundan sonra buradan gidelim. Ama duygusal zeka bize ne gösterdi? Hayatta başarının en önemli unsurlarından bir tanesi kendi duygularını ve diğer insanların duygularını doğru okuyabilmek. Mesela benim eğer bir şeyleri iyi anlatıyorsam en önemli silahım ne biliyor musunuz? Size bakınca sıkılıp sıkılmadığınızı hemen anlıyorum. 15 senede 20 senede böyle bir şey gelişiyor. Üniversitede bu daha da iyi gelişiyor. Çünkü üniversitedeki öğrencilerin çoğu sizin gibi gelmiyor oraya. Mecburen geliyor. Çocuk esnemeye başladı mı, böyle boş bakmaya başladı mı anlıyorsun ki ya ara verme vakti ya da fıkra anlatma vakti geldi. Dolayısıyla o yeteneğiniz ne kadar iyi gelişiyorsa bildiğinizi o kadar iyi anlatabiliyorsunuz. Derdinizi o kadar iyi aktarabiliyorsunuz. O kadar iyi işbirlikleri kurup o kadar inanılmaz işleri becerebiliyorsunuz. Tek başına bir insan ne başarırsa başarsın, ne kendisi için ne başkası için bir önemi oluyor genellikle. Kişisel başarılar çok havalı değil ama bakın başarı diye öykündüğümüz her şeyi kim takdir ediyor? Mesela biri başarılı oluyor, ben onu takdir ediyorum değil mi? Birileri diyor ki bu başarılı. Mesela dahi, dağ başında dahi kim ne yapsın? Birileri ona diyecek ki bu dahi. Ha o zaman diyecek ki evet ben dahiyim. Etraftaki insanların takdiri, etraftaki insanların ondan faydalanması onu deha, yenilikçi, sanatçı, işte yaratıcı bilmem ne yapıyor. Diğer insanlar olmasa bana sorarsanız bu başarı dediğimiz hikayeyi hemen çöpe atmamız gayet mümkün. O zaman şöyle bir şey yapsak ya, bunu başaran kişi, işte bir şeyi başaran kişi yani ben senin dediğin gibi ne yapıyor, ne başarıyor ve bunu kimin için yapıyor? Şimdi birçok insan biraz önce söylediğim şeyi başarabilmek için hep bir yaranmaya çalışır. Dikkat ettiniz mi? Herkes bana iyi desin. Herkesi memnun etmeye çalışayım. Bir laf var ya, pizza değilsin ki herkesi memnun edesin diye. Katılıyor musunuz? Hakikaten öyle değil mi? Yani bazısı gerçekten pizza gibi olmak istiyor. Bu arada bazısı derken benim de böyle bir meşrebim var. Hayatımda çok ciddi bir sıkıntıdır aslında bu. Mesela en fazla karşılaştığınız sonucu nedir bunun? Belki aranızda çok var. Bizi takip edenler de çok duyuyorum bunu. Hayır diyemiyorum. Var mı? Hayır diyemiyorum diyenlerin ellerini görebilir miyim? Bak burada da bayağı var, yoğun. Aslında biraz düşünürseniz bayağı kısmınızı el kaldıracaksınız. Çünkü mesela psikologlar diyorlar ki bu sevilme ihtiyacından kaynaklanıyor. Küçükken bunu çok sevmemişler. Bu da herkes beni sevsin diye her şeye eyvallah diyor.
Kaybettiğimiz vaktin geriye dönük çetelesini tutunca büyük oranda hayır diyemediğimiz şeylerle ilgili sorun yaşadığımızı fark ediyoruz. Ama kendimize bir yatırım yapmaya başladığımızda, Emre'nin dediği gibi başarıyı değil de başaranı düşünmeye başladığımızda şöyle bir şey oluyor. Ben bu yolda giderken benimle beraber gelecekler eyvallah. Ama bana vakit kaybettirecek, o hedefimden beni geri düşürebilecek olanları şöyle bir kenara alayım. Tabii ki tekmeler atarak falan, <laughs> vurarak değil, nazikçe. Hani ilmi siyasetle, adab-ı muaşeret kurallarına uygun olarak onları şöyle bir nazikçe kenara koyayım, kendi gündemimi ve rotamı önceleyeyim demeye başlıyorsunuz. Ve başarı denen şeyin insanın kendisi ne olacaksa eğer, onu olma yolculuğu olduğunu fark ettiğimiz zaman çok otantik, çok öznel, çok kişiye has bir hikaye başlıyor aslında arka planında. Başarılı insanların birçoğuna yolda büyük başarılarından önce ufak tefek başarı kazandıklarında falan soruyorlar. Biyografilerine yazıyorlar bunlar bu insanları. Sen ne yapıyorsun diye sordukları zaman, yani bunu nasıl yaptın, niye böyle yapıyorsun? Ne bileyim ben. Yani gidiyorduk oluyor tarzı bir şeyler söylüyor bu insanlar. Yani çok çalıştım, hedefledim, hede hede yaptım, bodoslama giderken öyle bir hikaye görmezsiniz. Hep gayet doğal, gayet kendi akışları içerisinde, yaparken kendilerini de şaşırtan ödüllerle karşılaştıkları bir yolculuktur o tip yolculuklar. Burunlarına tutulan havuçların peşinde değil, kendi zihinlerindeki hedefin peşinde giden insanlar olduğunu görürüz sıklıkla. Ama biraz önce bazı ailelerin dedikodusunu yaptık. Acık okulu gömdük. Bakın senelerce çocukluğumuzdan o okulları bitirene kadar bize ne yapıyorlar? Bizim ne istediğimiz hiç önemli değil. Bizim neyi sevdiğimiz hiç önemli değil. Bizim ne istediğimiz hiç önemli değil. Hiç hiç. Kimse sormuyor çünkü. Ve size 15 sene kimse böyle bir şey sormazsa böyle bir hakkınız olduğunu unutursunuz. Ben yıllardır sokak sokak gezip çok geç hatırladığım bu gerçeği herkese hatırlatmaya çalışıyorum. Hepinizin bir şey istemeye, bir şey hayal etmeye, onun peşinde gitmeye hakkı var. Ama bu hak elimizden çok erken alındığı için hep başkalarının dediği şeyleri kendi hedefimiz, kendi hayalimiz, kendi yolumuz zannediyoruz. Ve maalesef oradaki ödüller de bir süre sonra işte bu mudur ya yapıyor. Yıllar önce bana enteresan iş teklifleri geldi. Başta bir tanesi rahmetli babamdan. Oğlum dedi geç kuyumcu dükkanına. Bak şöyle zengin olacağım, böyle zengin olacağım. Şimdi onun kıstaslarına göre muhtemelen ticareten başarısız bir adamım. Çünkü onun yaptığı işi yapamıyorum. Ama kendisi vefat etmeden önce dedi ki iyi ki gelmemişsin.
Çünkü benim videoları gönderip arkadaşlarına hava atıyordu. Bak bizim oğlan böyle böyle şeyler anlatıyor gibi. Bir süre sonra anladı ki onun başarı yolu farklı. Sevgili anne babalar, sevgili dostlar, o çocuklar bizim projelerimizi gerçekleştirmek için gelmediler. Onlar kendi hayatlarını inşa etmek için buradalar. Sevgili hocalarımız, öğretmenlerimiz, o çocuklar bilgi bankası, işte hard disk falan değiller. Sabit sürücü gibi doldurmaktan vazgeçin. Zaten bütün bilgi dışarıda var şu anda. Onların keşfetmesi için arada bir soralım. Ne haber? Nasıl gidiyor? Ne istiyorsun? Hadi bugün senin canına göre bir şey yapalım. Başarı yolunu bulmalarını istiyorsak, eğer gerçekten niyetimiz buysa, galiba en kestirme yolu bu gibi. Bir mikrofon var orada. Buyurunuz efendim.
Evet. Hocam Mesut ben. Öncelikle burada olmaktan çok mutluyum. Sizin bütün yayınlarınızı takip ediyorum.
Eyvallah.
Ben kitap okumaya çok hevesleniyorum. Fakat bir süre heyecanla okuduktan sonra kalıyor. Orada kalıyor. Bunu nasıl çözebilirim? <laughs>
Aa, yine birisi kellik ilacı sordu. Ne yapsak acaba bakalım konuyla ilgili. Şimdi okumak büyük bir konu. Zaten muhtemelen bu da ileride müstakil bir sohbetimizin konusu olacak ama çağımızda çok zor bir şey. Eskiden diyebileceğim kadar yaşlıyım. Sizin yaş bana yakın mı bilemedim.
51.
Tamam, aynı yaştayız. 72 kuşağı, D kuşak. Çok önemli bir kuşaktır o. Şimdi bizim zamanımızda diyebileceğimiz kadar yaşlıyız. O zaman bir kitabı kapaktan kapağa 4 kez okuyabilirdik. Çünkü ortada bu kadar uyaran yoktu. Kitap arasak kitap yoktu zaten doğru dürüst. Ama o günkü okuma ritmiyle bugünkünü kıyaslamak yerine bugünün yeni öğrenme yöntemlerinden ne kadar nasiplendiğimize bence bütüncül olarak bir bakalım fikrindeyim. Benim bu konuda fikrim bu arada son 2 senedir değişiyor. Önceden muhakkak muhakkak illa o işte öyle benim gibi, benim gençliğimdeki gibi okuyacağım diyordum. Ama galiba biraz işler değişiyor. Özellikle yeni teknoloji, yeni bakış açıları, yapay zeka falan gibi hikayelerle başka bir kültür geliştirmemiz lazım. Fakat şöyle de bir şey var. O romanın yerine başka bir şey koyamayacaksınız. O roman baştan sona okunacak. Eğer bir romanı baştan sona okuyamıyorsanız, başlayıp yarım bıraktığınız romanlar çoksa araştırmalar gösteriyor ki hafızanız zayıflıyor. Zihniniz hikayeyi kapatamadığı takdirde boş çekmeceler oluşuyor zihninizde. Onu yapmayın. Hikayelerle çalışan bir zihne edebiyat çok lazım. Bilimsel kitapları kastetmiyorum. Onların da tabii edebi güzel anlatılı olanlar var. Benimkiler öyledir mesela. Ürün yerleştirme yapayım hemen. Ben de mesela edebi olmaya çalışıyorum ama edebiyat başka bir şey. Onlara bir müstakil zaman ayırmayı öneriyorum. Bu bir masaj ya da tedavi seansı gibi düşünülebilir. Edebiyat gerçekten tedavi edici bir şey. Hakikaten bir kitabı belki işte ayda 5-6 kitap okuyorsunuz belki. Hani onu ikiye düşürüp hakikaten hakkını vererek okuyarak daha iyi bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum ama bunu müstakil bir konu yapacağız, o kesin.
Derken hiç söz almayan birine oradan bir söz vereyim. Çünkü süremizin sonuna geliyoruz.
Didem Ölmez, İstanbul'da öğretmenim, evet.
Didem hoş geldin.
Başarının ödevlerin başarıya katkısı konusunda neler söyleyebiliriz? Çünkü ben velilerimden hep az ödev verdiğim için işte şu sınıfın öğretmeni çok ödev veriyor, bu sınıfın öğretmeni çok ödev veriyor gibi şeyler duyuyorum.
Siz niye az ödev veriyorsunuz peki? Hadi bakalım.
Ödevlerin başarıya katkısının %2 olduğunu okumuştum daha önce ve hani derste zaten dersi anlatıyorum ve hani sadece araştırma ödevleri, etkinlikler gibi daha böyle ilkokul düzeyinde ödevler veriyorum. O yüzden.
Benim bir öğretmen arkadaşım, isim vermeyeyim, Türkiye'de tanıyor onu büyük oranda. Erken öğretmenlik yaptığı dönemde bir sene, kendisi sanat öğretmeni. Bir sene öğrencilere diyor ki tamamen kafanıza göre bir proje yapacaksınız. Sınav yok, bir şey yok. Derse de gelmek zorunda değilsiniz. Sene sonunda onlardan size not vereceğim. Ama ne projenin cinsi var, ne konusu var, hiçbir şey yok. O sene sonunda o sınıf okulu alt üst ediyor. Öyle projeler çıkıyor ki sadece haftada bir gün işte ne zaman dersleri varsa canı isteyen hocaya soru soruyor. Tabii bir grup proje yaparken ya birisi proje yaparken öbürü de ondan özeniyor. Ben daha beterini yapacağım falan derken bir sene sonra o sınıftan başka bir şey çıkıyor. Böyle ödeve can kurban. Ama öbür türlü sürekli aynı şeyleri, aynı farklı farklı insanlara aynı şeyleri tekrar ettirerek yaptığımız şeylerden pek bir sonuç çıkmayacağını bilmek için galiba araştırmalardan ziyade tecrübeye ihtiyacımız var. Lütfen deneyiminize güvenin. Lütfen başkaları ne yapıyor diye değil de ben ne yapmalıyım diye sormaya devam edin. Bu yolun %100 arkasındayız efendim. Sinan Canan'la Açık Beyin olarak sizi destekliyoruz.
Tamam, velilerime izleteceğim.
Bu ödev ödev işine de vallahi bir çözüm bulmak lazım. Arkadaşlar hakikaten rekor interaktif bölüm ama bunu da insan seyredecek. Dolayısıyla süremizin sonuna gelmişiz. Çok güzel bir muhabbet oldu. Yani benim orada notlarım var, hemen hemen hiçbirini konuşamadık ama bence daha iyi şeyler konuştuk. Zira başarının öyle bir şey olmadığını anladık. Zaten biliyorduk, teyit ettik. Kendimiz olmakla alakalı bir hikaye olduğunu tekrar fark ettik. Bir de şu çocukları eziyet etmekten vazgeçeceğimiz konusunda sözleştik. Söz mü? Konuya komşuya da haber veriyorsunuz. Kasmasınlar çocukları. Tamam mı? Konu öyle bir şey değil.